Türkiye ile Rusya'nın koordinasyonundaki Ateşkes İzleme Merkezi Ağdam'da kurulacak değerli izleyenler. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev açıklamıştı. Konuya ilişkin detayları alacağız şimdi. Azerbaycan'a gideceğiz ve Fatih Avanos karşımızda olacak. Şimdi Aliyev'in açıklamalarının detaylarını ve konuya ilişkin ayrıntıları senden dinleyeceğiz. Fatih, hemen sözü sana bırakalım.
Nihan, evet, önemliydi, merak edilen bir soruydu. Türk askeri hangi bölgede bulunacaktı ve dün Agit Minsk grubu eş başkanları başkent Bakü'ye bir ziyarette gerçekleştirdiler. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından kabul edildiler. Oldukça ilginç bir kabuldü gerçekten. İlk olarak şunun altını çizelim. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yine sözlerini ifade ederken sizi ben davet etmedim. Kendiniz gelmek istediniz, kendiniz görüşmek istediniz. Eğer söylemek istediğiniz bir şey varsa buyurun kameraların önünde sözlerinizi ifade edebilirsiniz dedi. Tabii orada derin bir sessizlik oluştu tabii toplantıda. Ardındansa Cumhurbaşkanı İlham Aliyev burada özellikle 27 yıldır bu sorunu 28 yıldır Agit Minsk grubunun çözmesi gerektiğini ifade etmişti ama çözmediler. Hiçbir şekilde yol alamadık ve biz artık bu sorunu kendimiz çözdük, kendimiz hallettik dedi. Ve artık burada da Dağlık Karabağ sorunu diye bir durumun oluşmadığı için de artık bu görüşmelerde çok ihtiyaç olmadığını ifade etti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Burada yaptığı açıklamada ilk kez de aslında Türk ve Rus barış gücü askerlerinin komuta merkezi, izleme merkezinin hangi noktada olduğu da yine açıklamaların aslında satır aralarında vardı. Türkiye ve Rusya izleme merkezinin Ağdam'da yerleşmesi için çalışmaların devam ettiğini, Ağdam'da kurulması için çalışmaların devam ettiğini ve şehirde izleme merkezinin kurulması aşamasındayız dedi. Artık sona gelindiğini ifade etti. Bu meseleyi 10 Kasım'da imzaladığımız anlaşmayla belirlemiştik. Türkiye-Rusya İzleme Merkezi ateşkesi denetleyecek ve bana göre bölgede işbirliğinin de çok iyi bir tezahürüdür dedi Agit Minsk grubu üyelerine. Burada yaptığı açıklamada her zaman Türkiye ile Rusya arasında çok makbul işbirliğinin bir işaretidir dedi. Üç ülkenin aslında bir arada işbirliğine vurgu yaptı ve bu artık sahadaki de gerçektir dedi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Bunun altını çizelim. Ermenistan'a da bir mesajı vardı. Son iki günde özellikle bölgede ateşkes ihlalleri vardı Ermenistan tarafından. Ermenistan Silahlı Güçleri tarafından bazı terör saldırıları gerçekleşmiştir. Bu tabii ki rahatsızlık doğurdu. Bana öyle geliyor ki Ermenistan yeniden başlamaya tenezzül etmeyecektir. Eğer ederse de başını ezeriz dedi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Erivan yönetimine de bir mesaj gönderdi.